Selamlar arkadaşlar. Unutmayın, bugün bu gece saat 3, 3.30 gibi ben canlı yayındayım. Twitch'te olacağım. Survivor Series War Games izleyeceğiz ama şu an SmackDown'dayız. <coughs> Bakalım SmackDown'da neler olmuş. Damian Priest. Mami. Mami. Rhea Ripley orada. Dikkat dağıtıyor. Kemerler el değiştirir mi lan acaba? Ha? Bir de kemerler el değiştiriyorum şu an. Damian Priest. Mami'nin dikkat dağınıklığıyla. Evet. Bitti. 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 Coup de Grace. 2, 3. Bu kadar. 1, 2, 3. Hadi buyurun. KO bak. Niye Kevin Owens tişörtü giyiyorsun ki? LA Knight'a karşı olan maçta bana maça mal sen olmasaydın LA Knight'ı yenmiştim bile diyor. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika. İkinci defa yaptınız. Ne olduğunu biliyorsunuz. Şşş. Birinin ismini sürekli söylerseniz ne olduğunu biliyorsunuz. Herhalde LA Knight'tan bahsediyor. LA Knight. Gel yine. Yeah. Evet. KO. LA Knight. Yeah. Hadi. Burada karışacak ya. Bu Grayson Waller Effect. LA Knight'ın olmadığı bir Survivor Series. Değişik ya. Benimle ilgili konuşmaya başladın. Yeah. Ve durmuyorsun. Evet. If you're gonna talk about me. Hadi. Every little bit of excuse. Bakalım ne çıkacak. KO'nun orada olması önemli değil. A-Town Clown dedi A-Town'lar. Güzel.
Neden bilmiyorum arkadaşlar, bir şey oldu ya. Ya çok fazla konuşulduğu zaman ben sıkılmaya başladım ve galiba 2 ay boyunca birazcık sıkıntı yaşayabiliriz bu konuda. Oo, senin fikrinin önemi yok dedik KO'ya. Hayır, benim fikrim tek önemli olan şey. Hadi. Ne yapacağız biliyor musun? Gidip onlara yumruklamamız gerekiyor hadi. Evet. Güzel hadi. Tamam. Hadi aynı anda diyor. Hadi aynı anda tekmeli yumruklayalım şunları. Sen mi yumruklamak istersin ben mi? Okay. Yeah. Let's go. LA Knight'la Kevin Owens. Grayson Waller efekti. Ortalığın Santos Escobar. <coughs> LWO benim ailem diyor. Sen olmasaydın LWO benim ailem zaten. Sen geldin batırdın, sen dışarıdan gelen birisin. Evet. Her şey dağıldı çünkü senin yüzünden. Senin yüzünden. Rey'in yürüyememesinin sebebi sensin. Rey sakatlandı, kariyeri bitti çünkü senin yüzünden, sen yaptın, senden dolayı oldu her şey diyor. Santos Escobar Carlito suçlu. Hadi gel lan diyor. Uy. Girişiyorlar. İkilinin maçı var arkadaşlar Survivor Series'de. İzleyeceğiz bakalım. Deserves. Santos Escobar. Pat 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 vuruyor. Gitti. Ekran gitti kardeşim. This is ridiculous. Tamam, hakemler geldi. Carlito Santos Escobar baya baya dövüyor şu an. Carlito, Carlito. Evet. Santos Escobar gitti. Çok öfkelendi lan Carlito. Disrespect, saygısızlık. Kenny Dykstra. Aa, arkadan geldi, arkadan geldi, arkadan geldi. Hop. Oo, omzu. <coughs> Koluna gel. Gitti. Santos Escobar herkesi sakatlamaya başladı. Legado. Legado. Sakatlandı Carlito. Arkada bir kere daha. Bir posta daha, bir kere daha saldırıyor. Üf. Kim geldi? Dragon Lee. Dragon Lee geldi.
Of. Fena. Dragon Lee'nin bu olaylara girmesi ilginç. Okey. Ridge Holland yine araları gergin Pete Dunne'la.
Well, he just looks awful what he does.
Butch'la. Ridge Holland gidiyor. Hadi buyurun.
Is he frustrated with Butch?
Butch'u yalnız tek başına bıraktı orada.
Meanwhile, Well, Butch is going to be frustrated with him because he's now in a 2-on-1 situation.
Geçmiş olsun. Hoppa. Bitti. Hadi buyur. Butch elendi. Elendi derken yenildi.
To put on Yeah.
Olmadı lan. Vay, helal olsun.
Able to stay barely, but the story here that's developing is the fact that Ridge Holland is
Ridge Holland gitti. Gitti. Gitti yani hiç. Dinlemedi bile.
walked out of this tag team match, leaving his partner Butch high.
Tag team match.
And now Pretty toying with Butch.
O kafa. Seyirciler uyuyor bu arada.
We know this fellow.
Bayağı uyuyorlar yani.
Pretty Deadly better just
Uyum uyum uyuyorlar.
snap German suplex. Stop talking.
Umarım böyle olmaz Survivor Series'de.
Butch go here.
Butch.
Well, Butch a tremendous.
Hop.
All know about his accolades.
Hop. El gitti. Butch tek başına mücadele ediyor. Helal olsun bu arada.
Well, he's fighting for survival.
Butch.
Bottom line, he's in a 2-on-1 situation.
Onu yaparsa bitirir.
I think if we gave conditioner, he'd fit right in with Pretty Deadly.
Çok bekledi. Yaptı. Geçmiş olsun, bitti. 1, 2.
Oh, kick out. Somehow.
Attı.
Tag Elton Strong. That's how.
Elton.
Oh, no, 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 no.
Elton bunu atması ilginç.
Broken bone here. Elton's going to end up
Broken bone. Kemikler kırılıyor. Aa, tag alındı, bitti.
For Kit Wilson.
Evet arkadaşlar, Brutes.
Butch. Oh, to finish off Pretty Deadly. The bitter.
Ne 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 ne? Kit Wilson. <coughs> Bitti. Taktik. Bayley Becky. Hep.
Great counter by Lynch. Belly to back suplex. He got plenty.
Bayley Bay.
But if chemistry comes into play tomorrow, Damage Control have a major advantage.
Becky. Becky seyirci gaza getiriyor. Manhandle Slam. 1, 2, aa.
Charlotte just Asuka, but unintentionally onto Becky Lynch.
Lan. Asuka tam karışıyordu. Charlotte Asuka'ya spear çekerken maçın bitmesini engelledi yanlışlıkla. E? Bilerek yapmadı bu arada. Harbiden bilerek yapmadı. Belki oba.
Advantage. That was very
Bayley arkada. Aa, 1, 2, 3. <coughs> Vallahi Cradle aldı.
Damage Control. Evet. Charlotte'la Becky arasında gerginlik. Hadi buyurun. İkili arasındaki son muhabbetleri hatırlıyor musunuz? Kemerlerin fırlatılması falan. Oğlum bu ikili yakın arkadaştı. Sonradan bir gerildiler merildiler, bir şeyler oldu. E. Dur bir daha geriliyorlar hadi. Hadi buyurun. E. Şimdi bak, Charlotte bilerek yapmamıştı. Bilinçli olmadı. Sonrasında her şey karıştı. Takımda gerginlik. Bakalım ne olacak. Shotzi müthiş zaten aralarında. Bianca toparlamaya çalışıyor. Bak bak, kanıyor, görmüyor musun diye. Neyse arkadaşlar, Survivor Series bu gece saat 4'te, ben 3.30 gibi yayında olurum. Haberiniz olsun. Twitch'e bekliyorum hepinizi.